<clears throat> Bu ne Enes? Bu adamlar ne yapıyor?
Bu yayını niye üç bin beş yüz kişi izliyor lan? Abi bir düşünsene, adamın hayatında yaptığı bütün seçimler, aldığı bütün kararlar onu tam bu ana getirdi. Şuna bak, adam Memati'yi oynamıyor, Memati oldu. Ve tek sorun ne biliyor musun? Bu video tam yirmi altı dakika boyunca böyle devam ediyor abi.
Ama affedersiniz.
Abi bu şaka mı? <clears throat> Şaka mı bu?
Sokakta selam bile verilmeyecek bir insanı burada baş tacı yaparsanız olmaz. Öyle insanları ciddiye alırsanız,
Peki sen bu konuşmayı yaparken kafanda poşet olduğunu görmezden mi gelmeliyiz?
ha değerli insanların her zaman kıymetini bilin. O ayrı bir şey.
Abi hiçbir poşetten hayat dersi
Üstünde BİM poşeti, BİM yeleği, kafada da A yüz bir. Aa.
öğreneceğim aklıma gelmezdi biliyor musun?
Kendinizi kasarsanız, hareket ederseniz birilerinin kölesi olursunuz.
İki yayın sonra.
Müthiş bir content creator abi. Allah çarpsın müthiş bir insan.
İki yayın sonra.
Harika biri. Aa. Niye bizim chatimizde Karadeniz'in alt tire alt, asi alt tire kizi sıfır yok? Muhteşem. <laughs>
Bu numara da eski de artık be.
Benim mental <laughs> Allah aşkına. Ya Allah adı verdim ya. Bak bir şey söyleyeceğim size. Şimdi mesela o yayını kaç kişi izliyor? Şu an bu açtığım videodakini. Kaç kişi izliyor Allah aşkına? Bakayım. Gözükmüyor. Gözükmüyor.
<laughs> Sudan sonra yani hocam mesela TikTok'ta buna denk gelmek için nasıl bir keşfet gerekiyor <laughs> acaba? Onu da çok merak ediyorum. Ben bu insanlara hiç denk gelmiyorum. Keşke ben de bunlara denk gelsem.
Doktor, halüsinasyonlarım çok fazla artmaya başladı. Snoop Dogg ve Buz Devri birdeki bebeğin babası karışımı bir adam sürekli beni izliyor. Her yerde ama sessizce.
Abi konuşsana.
Sürekli beni izliyor. Ha? Dur yavaşla. Dur, çok hızlı. Hayır. <laughs> Biri şu adama ayıcık atsın ne olur. Sövsem günaha giriyorum, sussam gönül razı değil. <laughs> Yemin ederim onu kanal açıklamam yapacağım ya.
Allahu Ekber Allah.
Burada ise sabah makamından bir ezan dinletisiyle karşınızdayız. Tek sorun bu kiremitler ne alaka? Öncelikle söyleyeyim, TikTok'ta bir kiremit görüyorsan canlı yayında o asla kırılmaz. Bu tamamen seni yayında beş saniye daha fazla tutabilmek için yapılan ekstra bir çaba sadece.
Sanki sen de bana aşıksın, belli ediyorsun bebeğim. Bunlar benim istemediğim.
Oo. Oo, buna bak bakmasam daha iyi olacak. Bir saniye dur.
Ne oldu ki?
Oo! Bir dakika oğlum, bilerek yapıyor lan. <laughs> Oo! Şimdi ise seninle birlikte belgeselcilik tarihinde eşi benzeri olmayan bir olaya tanıklık edeceğiz. Bir TikTokçunun doğuşu.
Aa, hadi.
Eğer kendini bu acımasız ritüelden kurtarabilirse, ayini başarılı bir şekilde tamamlarsa, geçirdiği bu evrim süreci ona ya milyonlarca izlenme getirecek ya da mental sağlığının sonu olacak. İşte doğada böyle hayatta kalınır.
Üç, iki, bir, hadi sıfır Ahmet abi.
Geri sayımdan sonra hediye gelmesinden nefret ediyorum. Peki bu hediyeyi hak edecek nasıl bir reaksiyon vereceksin bakalım.
Ahmet abiden bir tane balık. Evet. Akşam abi.
Avukat mı? <laughs> Uç.
Benim inanasım gelmiyor ya. Benim gerçekten inanasım yok yani. Bak ki şöyle düşün yani, ben hani yayınlarımda böyle çok da normal hareketler yapan bir insan değilim. Kalkarım arada arkada dans ederim. Kalkarım bir şeylerin taklidini yaparım. Abidik gubidik şeyler kafama mafama takarım. Yani ama mesela hiçbir zaman <laughs> şu koltuğun tepesine çıkıp da şey yapmadım yani. Üç, iki, bir, Ahmet abi <laughs> deyip atlayarak buraya gelmedim yani.
Ahmet abi seni boşadım.
Boşadın derken?
Hiç şaşırmadım. <laughs>
Ha.
Rakı balık var Ahmet abiyle. Ahmet abi seni de boşadım. Abi boşanmak isteyenler önce bir kapora. Boşanmak istiyorsan önce kapora yatın abi.
Ya-
Allah, Battal Gazi geldi.
Battal Gazi?
Battal Gazi geldi.
Battal Gazi ne yaptırıyor?
Battal Gazi de boşanmak istiyor. on, dokuz, yedi,
Battal Gazi ne yapmak istiyor? <laughs> yedi, sekize ne oldu? Wow, Polen on yedi geldi. Wow, Polen on yedi geldi. <laughs> Nereye çıkıyorum? Wow, Polen on yedi geldi. O zaman şimdi Polen on yedi için ondan geriye doğru saymaya <laughs> ondan geriye doğru saymaya başlıyorum. Her hepinize on, yedi, altı, üç, bir. Ay Allah'ım. <laughs> Uş.
altı,
Beyefendi o arada bir yerde sekiz olması lazım.
beş, dört, üç, iki, bir, hadi sıfır Battal Gazi. Seni dul bırakacağım ve sana bir tane bulacağım. Seni tekrar evlendireceğim.
Seni dul bırakacağım çünkü. Başım ağrıdı senin yüzünden avukat abi ya. Ya biz burada huzurumuzla yayınımızı yapıyorduk. Bak bir anda başıma ağrılar soktun yani. Mecburen kısa kahküllerimi açıp kafamı rahatlatmak zorundayım.
<sighs> Gerçekten inanılmaz ya. Yani seni dur bırakacağım. <laughs> Şey gibi ya, iğrenç. Neyse hadi. Söylemeyeceğim. Ahem. Toplumsal sıyırmayı internetin ilk versiyonunda tam görüp tadına varamıyorduk. Teşekkürler geniş bant. <laughs> İnanılmaz. <laughs> Online eğitimle boşanma avukatı olmuş. Hmm, biraz kafam böyle dursun, saçım, kusura bakmayın.
Getireceğim. TikTok'ta ne kadar dul karı varsa sana getireceğim Ahmet abi.
Bir dakika, hani boşuyorduk ya?
Hem boşayacağım hem evlendireceğim.
Atılan bütün hediyelere göre bütün yasal işlemleri evraksız bir şekilde hemen düzeltebilirsiniz burada.
Hadi abi boşanmak isteyenler vekaletini yollasın.
Ah.
Allah Battal Gazi say dedi.
Oyo bir daha mı?
on, dokuz, yedi,
Geldi gene.
Ya abi bu bilerek
Abi sekizi mi bilmiyorsun? Söylesene. Sekiz de sekiz. Sekiz var. Beni delirtme. Sekiz var arada. <laughs> Allah bir şey ya. Aa! Üçe de uç deyip duruyor. <laughs> İşte triggerlandım sanıyorlar.
yapıyor ya.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi sıfır Battal Gazi abi. Sana Jennifer Lopez'i getireceğim.
Bu adamın profesyonel kariyeri başımızı belaya sokacak, o yüzden devam edelim. Hayır, kır, kırmayacaksın işte. Niye kandırıyorsun bizi şu an? Bak. O, o. Geliyor mu? Geldi mi? Geliyor mu? Olacak lan şimdi. Söylemiştim işte bak.
Ne yapıyorsun?
Abi nasılsın? İyiyim
Bir dakika, sonunda kırılmıyor. Hiçbir şekilde kırılmıyor mu? Allah sizi kahretmesin be. Kuş Sacit gibi tüylerimi yolacağım şimdi şurada oturup. Kanat kısmındaki tüylerimi kemireceğim, atacağım, tüküreceğim suratınıza ya. Kıracağım gibi yapıyorsunuz, kırmıyorsunuz. Vekuli okudum aslında yolladığım bitsin. <laughs>
kardeşim.
Aynı kişi lan bu.
O da sana bakar aynı şekilde.
Aynı kişi lan bu. Ya burada da mı bro? Burada da mı? Neyse ki Mahmut otuz bir kırk dokuzun bu duruma çok iyi bir yorumu var. Oo. <laughs> Dans. Ha, dans. Dans. Dans ama bir tık tatsız bu. Dans. Oha lan, bu havalı gerçekten. Hadi beni bir şaşırt be. Hadi lan. Ne geliyor? Allah Allah.
Bu yani müzik.
Ayıcı
O müzik ya, onda bir sıkıntı yok bu arada benim için. O çalmıyor mu? Abi semazen çıktı yani.
atan yumurtayı kafada kırdırır. Yumurtanın kabuğunu yedir. Sirke içir, zeytinyağı içir. Ketçabı kafaya döktür, mayonezi kafaya döktür. Acı biber yedir. Çay yedir. İstiyorsan yumurtanın kabuğunu yedir. Parayı Murat ağda yaptır. Ruj sürdür. Var mı ceza verecek?
Ben seni yapmak istediğin içeriği anladım da senin platformun burası değil moruk. La, ah, heh. Geliyor mu? Geliyor mu? Heh, lan. Bakayım yapıyor mu?
Yakında kola şişesini de su doldurup ağzını kapatıp da
Ne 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 ne? Ne? İnternet gitti, bir dakika.
Kola şişesine su doldurup ağzını kapatıp ne yapacak? Ne kadar bir tehlike olabilir ki bu? Onu anlayamadım. Bu ne gibi bir tehlike ceryan ettirir bize? <clears throat> Üstüne oturacak.
Bir kral abimiz. Bir güneş gözlüğü gelir mi be? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Bu stereotip sana tanıdık gelmeye başladı değil mi?
Yeni gelenler hoş geldiniz. bin altı yüz kişiyiz, krallar hoş geldiniz. Krallar hoş geldiniz. Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Herkes yolunu buluyor böyle. Hatta daha önceki videolarda uyarmıştım bu artacak diye. Hani bunun genel teması yok mu şöyle bir ayıcık yollayacak baba yiğit tarzı gazlamalarla yapılan yayınlar daha çok para getiriyor.
Bu ekrana bir tane güneş gözlüğü gelir mi?
Bunlara para yollayanlar da günlük hayatlarında ihtiyaçları olan saygınlığı insanlardan göremedikleri için ulan o baba yiğit benim lan deyip bütün parasını basıyorlar oraya. Ama açıkçası benim bugün eleştireceğim konu bununla alakasız. Ya bana ne, isteyen istediğini yapsın.
Ah.
Ama artık çok fazla aile faktörü işin içine girmeye başladı. Ne demek istediğimi anlayacaksın birazdan.
Ne olacak?
Diyelim ki dört yaşında bir çocuksun. Kendi varlığını bile yeni yeni fark etmeye başlamış ve hayatını sadece etrafında gözlemleyebildiğin kadar biliyorsun. Yani ailenden. Ve babam bir gün gelip evin yüksek bir yerine telefonu koyuyor. Oraya konuşmaya başlıyor. Oraya dua ediyor. Ve senin tam olarak algılayamadığın bu dikdörtgen metal parçası senin için artık bir araç değil, ilahi bir amaca dönüşüyor. Ve şey diye büyüyorsun. İsteklerimi karşılamak için çok kolay bir yol var. Buraya yalvarmalıyım. Bu mentalitede bir çocuğun senelerce yetiştirildiğini düşünün. Hayatta bir şeyler elde etmek için çalışmanın değil, başkasından istemenin önemli olduğunu zannederek büyüyorsun. Bunun çocukların kendi potansiyellerini keşfetmesinde nasıl bir büyük engel oluşturduğunu bir düşünün.
Bu istismar arkadaşlar bu arada.
Bu video için araştırma yaparken bunlara o kadar çok denk geldim ki anlatmazsam rahat uyuyamazdım.
Bu da bir istismar.
Çocukları sokakta dilendirmek yasa dışı bir şeyse bu nasıl normal olabilir?
Hepsi gelecek buraya. Huzur da gelecek. Hepsi gelecek buraya. Geldiler. Geldiler. He, oradalar. Onur oradalar. Onur görüyorum. Oradalar. Geldiler. Zeynep de gelecek. Gelecekler. Geldiler. Buradalar. Görüyorum. Görüyorum onları ben. Hepsi gelecek.
Kim geliyor oğlum?
Yani bu denli manyaklık normal mi ya? Ben de korktum Jirox. Hoş geldin Oğuzhan, bu arada yirmi dördüncü ayımız kutlu olsun. Ne oluyor abi, deli misiniz lan siz? <laughs> Wow! Telefondan yüz bitlik Görkem şaka gelmiş. Telefonu boşaltacağım. Telefonu boşaltıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? <laughs> Birlikte sayıyoruz. Sayıyorum. on, dokuz, yedi, üç, iki, bir. Boşalttım seni. Seni dur bırakacağım telefonu. Lan oğlum bir şey söyleyeceğim. <laughs> Delireceğim ya. Ay. İnsan deli olur, böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Manyaklar. Oğlum benim niye önüme düşmüyor TikTok'ta bunlar ya? Ay ay. <clears throat> Oğlum çocukların yani ben mesela arada sırada yeğenimin fotoğrafını falan paylaşınca bile yani ne yalan söyleyeyim tedirginlik geliyor biliyor musunuz içime? Siz nasıl bu kadar rahat? Ben zamanında YouTube'daki çocuk kanallarını da aşırı eee, yani aşırı yanlış buluyordum. Hala daha da yanlış geliyor bu arada YouTube'daki çocuk kanalları. <clears throat> E hani şey okey bu arada. <laughs> Güneş gözlüğü olsanım yakında geliyor, bekliyorsun. Bekliyorsun yanında ya- yakında gönderiyorum güneş gözlüğünü. Gelirsen merak etme. Hadi şey çok normal. Ya mesela atıyorum bir ailesiniz, bir çocuğunuz var. Arada sırada kamerada gözüküyor değil ama çocuğun direkt ana karakter olduğu YouTube kanalları da bana hiç sağlıklı gelmiyor. Ya sadece YouTube için de değil ama ay ne bileyim ya yani.
İnanılmaz. <clears throat> Evet, YouTube biraz daha çözdü gibi tabii ki de o meseleyi. E ama ne oldu? Vakti zamanında bunu e, kullanan insanlar e, şimdi çocukları büyüdü etti. Hala da onların üzerinden bir gelir kapısı yaratmış durumdalar yani kendilerine. Hala da o etkiden faydalanıyorlar. Ve daha da kötüsü bu aile içerisinde oluyor yani. Fark etti Peroş'um efendim yirmi birinci.